Mutluluğun kıymetini hiç düşündün mü? Küçük bir çocuğun ışıl ışıl gözleri, sevdiklerinle kavuşma, kalpleri ısıtan o kahkaha, paha biçilmez. Birlikte gülümsemeyi kaybedemeyiz. Kaybetmeyeceğiz. Mutluluğu birlikte yaşatacağız. Yaşasın mutluluk.
Hepsi Burada'nın efsane Kasım fırsatları efsane marka günleriyle başladı. Samsung Galaxy A otuz iki altı bin yedi yüz doksan dokuz, Samsung Galaxy Watch dört iki bin dokuz yüz doksan dokuz, Samsung Galaxy M on üç dört bin üç yüz doksan dokuz T L'ye hepsi burada da.
Airwick'ten eşsiz doğal yağ özleri içeren yeni elektrikli oda kokusu. üç yüz altmış derece koku yayma teknolojisiyle odanızın her köşesine ulaşır, evinizin havasını düzenli olarak tazeler. Muhteşem kokuları takın, çevirin, hissedin. Düşük enerji tüketimiyle yüz güne kadar kalıcı ferahlık sağlar. Airwick elektrikli oda kokusu. Evinizi saran kokular.
Kanki? Eğlenceye var mısın kanki?
Ülker'den eğlenceli çeşitleriyle
bizim kadar özgür Ülker kanki.
Kızlarla dizinin son bölümünü izliyorduk.
Evet. Ay hayır. Buna bulaşık deterjanı lazım kızlar. Size diyorum.
Ben de sana alo diyorum.
Fairy etkili yeni alo, yüzde yüz yağ lekelerinde derinlemesine temizlik sağlar.
Bir müjde veriyorum, size alo diyorum.
Bu Perşembe A yüz bir'de aldın aldın. Çeşit çeşit gıda ürününde uygun fiyatları kaçırmayın.
A yüz bir, harca harca bitmez.
Uzun uzun baksınlar işte. Böyle bakıyorlar yani. Söyleyecek bir şey varsa söyle. Ne bakıyorsun ya? Bu kadar uzun bakılır mı ya?
Arkadaşlar, orada muhabbet güzel galiba. İki de çay söyleyeyim mi?
Ha yok hocam, çok sağ olun. Bizim çayımız var.
Nereden çıktı bu çay? Lipton Tekdem'den. Dök, sıcak suyla karıştır, çay yaprakları dibe çökünce demleme çayın hazır. Lipton Tekdem. Dök, karıştır, demle.
Değil mi oturdu?
Bulaşık yıkarken enerji tasarrufu yapmaya ne dersiniz? Uğraşangiller ailesinin kuralları belli.
Bulaşıkların iyice temizlenebilmesi için suyun sıcak olması şart.
Peki ya pratikgiller?
Biz soğuk suda yıkıyoruz. Soğuk suda bile kusursuz temizlik sağlıyoruz. Böyle enerjiden tasarruf ediyoruz.
Fairy'nin güçlü formülü zorlu yağları soğuk suda bile kolayca çözer ve kusursuz temizlik sağlar.
Fairy ile sıcak suda bulaşık yıkamaya son.
Böylece daha az enerji tüketip bütçemizden de tasarruf ediyoruz.
Fairy ile boşa harcama. üç yüz T L'ye varan enerji tasarrufu.
Yeni Elidor Moisture Boom ile saçların parlasın ve güçlensin. Sülfatsız hyaluronik asit içeren formülü ile saçınıza yoğun nem terapisi sağlar ve canlandırır.
Eti çikolatalı gofretle Çıtır Hediyeler kampanyasında yeni dönem başlıyor.
Cep telefonunu yenileme zamanı geldi.
Televizyon işi bende.
Sen de çıtır hediyeler nokta com'a gir. Paketin içindeki kodla çekilişe katıl. Çıtır hediyelerden birini kazanma şansı yakala. Eti çikolatalı gofret. Çıtırsak var bir sebebi.
Olsa dediğim indirimler sekiz on bir Kasım'da Trendyol süper indirim günlerinde. Her gün uygulamaya gel, üç saatte bir yenilenen flash indirimleri yakala.
Trendyol süper.
Hepsi Burada'nın efsane Kasım fırsatları efsane marka günleriyle başladı. Tefal ürünlerinde yüzde on beş, Finish ürünlerinde yüzde yirmi, The Purest Solutions ürünlerinde sepette yüzde otuz beş net indirim hepsi burada da.
Ariel Oxy derinlemesine temizlik hareketinde ormanı temizledik. Sıra soğuk suda zorlu lekeleri temizlemeye geldi. Ariel Oxy soğuk suda bile mükemmel leke çıkarma sağlıyor ve diğer çok satan deterjanın çıkaramadığı zorlu lekeleri soğuk suda tek yıkamada çıkarıyor. Siz de soğuk suda yıkayın ve yılda beş yüz seksen liraya varan elektrik tasarrufu sağlayın. Ariel Oxy, sözde değil özde temizlik, soğuk suda bile.
Toplu olmayı bilmiyor değiliz. Biz dağınık se... Biz da... Biz dağınık sevenleriz. Dağınık sevenlere Eti Jungle. Hmm.
Diş hekimliği cihazlarından esinlenilmiş sansasyonel temizlik hissini artık evde de hissedebilirsin. Oral-B iO, dişleri daha iyi temizler ve daha sağlıklı diş etlerine kavuşmanızı sağlar. Her gün sansasyonel temizliği hissetmeniz için gerekli olanı bilir. Oral-B, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi. Yeni Oral-B fırça başlıkları kullandıkça yeşilden sarıya dönerek değişim zamanını hatırlatır. Daha iyi ağız hijyeni için şimdi fırça başlığınızı değiştirin.
Dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Profiber teknolojisiyle renkleri koruyan Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Deneyenlerin yüzde doksan yedisi öneriyor. Benim için güzellik güçlü saçlarla başlar. Pantene Aktif Pro V formülüyle ilk kullanımda bile kuaför markası onarımı sağlıyor. Pantene'le sen de göster saçlarının gücünü. Pantene yenilendi. Şimdi iki kat besleyici formülüyle yepyeni şişesinde.
Suda bekletmekten ve ovalamaktan bıkmadınız mı? Artık bulaşık ve mutfak için yeni Fairy Power Spray var. yüzde yüz yağda bile etkili. Yeni Fairy Power Spray. Zorlu yemek kirlerini kolayca hedef alır. Böylece makineye koymadan önce, elde yıkamadan önce ve mutfak yüzeylerinde zahmetsiz temizlik ve parlaklık sağlayabilirsiniz. Yeni Fairy Power Spray. Bulaşıklarınızda ve mutfağınızın her yerinde. Tek fısla zorlu yağlara elveda.
Zaman içinde kendi kendine kuruyup çatlayan sıradan sabunların cildinizi ne kadar kurutabileceğini tahmin edebiliyor musunuz? Ama Dove farklıdır. Dörtte bir nemlendirici krem ve nazik temizleyiciler içeren formülüyle Dove cildinizi kurutmadan temizler. Yüzünüzün ve cildinizin yumuşacık ve pürüzsüz olmasını sağlar. Dove, dermatologların bir numaralı önerisi.
Erkan Bey evinin kapılarını bizler için açtı. Ama giderleri açamadı. Silit Bank'le tanışınca nefes aldı.
Silit Bank jel lavabo açıcı. Su dolu lavaboları bile beş dakikada açar. Üstelik amonyak kokusu ve kaynar su olmadan. Siz de Silit Bank kullanın, tıkalı giderleri Bank diye açın.
Olsa dediğim indirimler sekiz on bir Kasım'da Trendyol süper indirim günlerinde. Her gün uygulamaya gel, üç saatte bir yenilenen flash indirimleri yakala.
Trendyol süper.
Ben
yirmi dört saat kalıyor mis kokusu. Bebeğin cildine doz, kediye de köpeğe de doz. Çiçek gibi her yer dolandı dilime. Ay ben duramıyorum.
yirmi dört saat kalıcı kokusuyla Asperox'tan yeni parfümlü yüzey temizleyici.
Mis gibi kokuyor.
Ne heyecanlıydın o gün. İlk günün kalbin yerinden çıkacak gibiydi. Örnek aldığın o en güçlü kadın geldi aklına. O böyle hissetmemiştir dedin. Tam o sırada...
Kızım.
Anne, ben çok heyecanlanıyorum. Nasıl yapacağım?
Kızım, ben ilk günümde heyecandan hastalanmıştım.
<laughs> Sen?
Tabii ya.
Hayatta inanmam.
İçine doğmuşçasına aradı ya seni.
Seninle gurur duyuyorum.
İşte o an çektiğimize değdi. Türkiye'nin dört bir yanını gönülden kapsıyoruz. Kapsamamıza o kadar güveniyoruz ki şimdi Vodafone'a gelenlere bağlantımızı ilk ay taahhütsüz deneme hakkı sunuyoruz.
Anne olunca dünyaya bebeklerin gözünden bakmaya başladım. Bezleri sızdırınca nasıl da huzursuzlanıyorlar.
Prima yüzde yüze kadar sızdırmaz. Ve en yakın rakiplerine kıyasla sızdırmaları önlemede daha iyi. Yüzde yüze kadar sızdırmayan koruma Prima'da.
Mini, mini, mini.
Magnum Mini. Yüzde yüz Magnum hazzı mini boyunda. Magnum Mini. Haz her anında.
Hala ön yıkama yapan var mı? Uğraşangiller ailesi bulaşıkları makineye koymadan önce iyice ovalamak gerektiğini düşünüyor. Peki Pratikgiller ailesi? Yeni Fairy Platinum Plus ön yıkamayı sizin yerinize yapar. İçindeki ön yıkama sistemiyle en zorlu kurumuş kirleri bile temizler. Fairy zorlu yemek kirlerinde bir numara.
Şimdi normal program yerine kısa programa geçip bulaşıklarınızda kusursuz temizlik sağlarken bir pakette yüz altmış beş lira elektrik tasarrufu elde edebilirsiniz. Fairy Platinum Plus, en iyi Fairy temizliği. Kısa programda bile.
Öğlene çorba, dostlara sıcacık çorba. Akşama çorba, herkese çorba. Üşüyene çorba.
Gece acıkana çorba.
Çeşit çeşit çorba, ille de çorba.
İlle de çorba diyenler, ille de Knorr diyor. İçeriğindeki çeşit çeşit tahıl, bakliyat, sebze ve baharatla Knorr'da herkese, her sofraya uygun bir çorba var. Türkiye'nin bir numaralı tercihi Knorr.
Herkese çorba, ille de çorba.
Sürekli hareket halinde olmak için korumayı hissetmeliyim.
Orkids Platinum'u keşfedin. Yeni Comfort Fit kanatlı pedleriyle neredeyse sıfır sızıntı, sıfır koku ve sıfır toplanma.
Domestos'u bu kadar güçlü yapan nedir? Sürekli gelişen mikroplara karşı son damlasına kadar savaşması. Domestos, yoğun kıvamlı formülüyle virüsleri öldürür, maksimum hijyen sağlar. Domestos durdurulamaz.
P and G olarak otuz beş yıl önce kapılarınızdan girdik. Bugünse yirmi markamız ve paydaşlarımızla hayatlarınıza dokunuyoruz. Çünkü sevgi her kapıyı açar biliyoruz. P and G, otuz beş yıldır Türkiye'de.
Hepsi Burada'nın efsane Kasım fırsatları efsane marka günleriyle başladı. Altus Air Fryer bin beş yüz doksan dokuz, Monster Laptop on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz, Samsung Galaxy S yirmi bir on bir bin sekiz yüz doksan dokuz T L'ye hepsi burada da.
Şimdi maksimum hijyen ve tasarruf için ortak bir çözüm var. Beko Hijyen Max teknolojisi buhar ve ekstra sıcak durulamanın gücüyle virüs ve bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunu yok eder. Yeni Finish Ultimate'da yirmi dört saat beklemiş lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır.
Bizim için eti burçak buğday, buğday toprak demek. Toprağımızın bereketi ise umudumuz, geleceğimiz. Bu bereketi sürdürmek için çiftçilerimizle yıllardır omuz omuza çalışıyor, doğru tarım uygulamalarına destek oluyoruz. Açtığınız her eti burçakla birlikte toprağımızın bereketine sımsıkı sarılıyoruz.
Olsa dediğim indirimler sekiz on bir Kasım'da Trendyol süper indirim günlerinde. Her gün uygulamaya gel, üç saatte bir yenilenen flash indirimleri yakala.
Trendyol Kasım'da yine süper.
Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar.